Ey kız balık mı aldın yoksa koca mı aldın? Ey kız balık mı aldın da yoksa koca mı aldın? Kör müydü gözlerin? Oh oh mini kız, onu gece mi aldın, onu gece mi aldın?
Bugün dünya genelinde denizlerin ve balıkçılığın önemine dikkat çekmek için Dünya Balıkçılık Günü kutlanıyor. Balıkçılık sadece milyonlarca insanın geçim kaynağı değil, aynı zamanda dünya gıda zincirinin de önemli bir parçası. Dünya Balıkçılık Günü'nün sizin için önemi nedir?
Vallahi bugün Dünya Balıkçılar Günü olduğunu ilk defa sizden duyuyorum. O da sürpriz oldu. Bizim için her zaman rutin bir hayat devam ediyor.
Dünya Balıkçılık Gününüz kutlu olsun diyelim o zaman. İlk biz mi kutladık?
Teşekkür ederim. İyi, evet, ilk defa siz kutladınız.
Peki şöyle sorsak size, son yıllarda sizin de gözlemlediğiniz balıkçılıkla ilgili karşılaştığınız zorluklar nelerdir?
Balıkçılık sektöründe zorluk her zaman vardır. Balık denizde olduğu için 24 saat denizin üstündesin, suyun içindesin. Yani ne zaman bir zorluğunun, sıkıntının geleceğini tahmin edemezsin. Fırtınasıymış, işte farklı şeyleriymiş. Bunlar hep sıkıntının ne zaman nereden geleceğini bilemezsin deniz üstü olduğun için. Çok zor. Şimdi şöyle söyleyeyim, biz esnaf olarak, yani dükkanımız olarak bize arkadaşlar ayağımıza getirir. Biz burada alır, burada satarız. Yani bizim zorluğumuz almak, satmak işte yani burada. Ama asıl denizcinin, balıkçılığın özü denizde olanlar, denizde balık tutanlar. Bunlar da gece gündüz, gece saat 3-5 demeden, fırtınası, yağmuru, çamuru demeden denizin üstündeler. Yani onu dedim ya az önce, onun zorluğu ne zaman nereden geleceği bilemiyorsun, tahmin edemiyorsun. Hava şartlarına göre, hava koşullarına göre yani denizin üstünde yaşamak kolay değil. Yani bir karadaki yaşamla deniz üstündeki yaşam çok farklıdır.
Peki kaç yıllık bu mesleği yapıyorsunuz? Kaç yıldır?
30 yıldan beri bu mesleğin içindeyim.
Peki böyle unutamadığınız bir an var mı mesleğinizle ilgili? Şu aklınıza gelen.
Vallahi unutamadığımız tabii ki çok şeyler var. Yani anı olarak kalan çok şeyler var. Daha önce denizin üstündeyken arkadaşımızın bir tanesi ağını attı. Bu Güllük Körfezi'nde çok küçük bir yer olmasına rağmen fırtına bir anda patladı. Arkadaşımız 2-3 kişilerdi. Tam yol yaptı karaya, yani tekneyi karaya vurmak için tam yol yaptı. Ama kıyıya 10 metre kala alabora oldu.
Üçü birden kayboldu. Ağa bulaştılar. Yani ağla beraber denizin dibine gittiler. Onları gece saat 3'e 5'e kadar aradık. Birini denizden bulduk. İkisi de yüzerek karaya çıktı, adaya çıktı. Ziraat Adası dediğimiz yer var, oraya çıktı. Yani hayatımda unutamayacağım şeylerden bir tanesi.
3 kişi ağa takıldı, biri dibe sürüklendi.
Yani tekne alabora olunca teknenin üzerinde ağla beraber denize suya düştü. Tabi bunun tabi güzellik tarafları da var yani ama yani unutamayacağım şeyler yani kötü şeyler.
Yani bu işin aslında keyifli anları olduğu kadar çok büyük zorlukları da var diyorsun.
Zorlukları vardır. Yani bazen görüyoruz işte haberlerde işte geminin ortadan ikiye bölündüğünü görüyorsun, işte ne bileyim battığını görüyorsun, boğazda yan yattığını görüyorsun. Ama denizcilik daha da tehlikeli, balıkçılık. Çünkü küçük kayıklar. Yani bunlar kolay şeyler değil. Zorluk açısından. Ha, güzellik açısından ne olur? Akşamdan ağını atarsın ya da oltanı atarsın. Şakır şakır balık gelir. Şansın güzeldir. O gün tutarsın. Güzel bir balık tutarsın. Neşeyle, huzurla gelirsin evine. Keyfine bakarsın. O da işin keyifli tarafı tabii.
Teşekkür ederiz. Balıkçılık gününüzü de kutluyoruz tekrardan.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Usta keseri gibi, kalkan balına bakın da usta keseri gibi, arkası kamburlaştı. Oh güzel kız, eşek semeri gibi, eşek semeri gibi. Balıklarım tazedir de alıp yiyip doysana. Balıklarım tazedir.